Yürekler dolusu cümle derdime. Ne olursun artık gelme ardıma. Artık ne çıkar ki benim yurduma? Dönsem neye yarar, dönmesem neye? Artık hicran ile yüce dağlarda, gece yarıları ıssız yollarda, garip, garip bülbül gibi viran ellerde, artık ötsem ne yarar, ötmesem neye? Gönül cümle derde ah çeker ağlar. Neden böyle oldu vah çeker ağlar. Vuslatın narına eyvah çeker ağlar. Gülsem neye yarar, gülmesem neye? Nice hicran ile adın anarken, kül eyledin ateşlerim yanarken. Adın ile, adın ile son nefesim verirken, gelsen neye yarar, gelmesen neye? İçim yanar sevdaların aşkından. Gönlüm kanar ayrılığın derdinden. Kurşun yiyip, kurşun yiyip sevdiğimin elinden. Ölsem neye yarar, ölmesem neye? Kurşun yiyip sevdiğimin elinden. Ölsem neye yarar, ölmesem neye?